Ben bir şair değilim, bir seni düşünür yazarım. Kalbimin içinde saklısın, kaleme adını yazdırırım. Yokluğunda kayboldum ben, kendimi arıyorum şu an. Dönülmez bir sokaktayım, geldi geçti bu bahar. Sen farkında olmadan güzelliğine kapılmak, güldüğünü görünce sevinçten yerinde duramamak, cesaret edememek seninle baş başa kalmayı. İşte bu yüzden kaybediyoruz sevgiyi ve aşkı. Seni beklerken gözlerinden yaş akar. Etrafına bakar ve durmadan seni arar. Bekleyemez seni sonsuza kadar. Az kaldı delirecek, yeter bu kadar. Hazırım işte buradayım, sövün durun karşımda. Geldi geçti çocukluğum daracık bir sokakta. Yeter bir gramlık saygı hayvan olmayan da, Da Vinci'nin şifresi gibi geçmiş bir zamanda. Allah'a mı kitaba mı söven mi dersin? Durmadan kendini yer, isyan edersin. Şükür mü edersin yoksa küfür mü edersin? Kendini bilmeyen bir haysiyetsizsin. Konuşabilirsin ama sen konuştuğunu sanarsın. Herkes biliyor seni. Havladığın kadarsın. Kimsenin seni sevmediğini, dışlandığını sanarsın. Kimse sordu mu bilmem ama selam dostum, nasılsın? Aptalın akıllısı, İstanbul'un martısı. Geziyorsun etrafımda bilmem var mı artısı. Ama sen olamayacaksın hiçbir şeyin tanrısı. Zannediyorsun kendini hep en akıllısı. Senin bana söylediklerin birer öğüt değildir. Korkmamız gerekenler ölü değil, diridir. Bu şarkı benim başarılarımdan en büyükleridir. Günümüzün en büyük sorunu çocukları öldürmektir. Sokakta çürürken bulaşırsın kokaine. Sonra alır silahı gider sıkarsın sevdiğine. İnanamayacaksın onu cidden öldürdüğüne. Yaşatmaya çalışacaksın onu kalbinin tam içinde. Ben kalleş değilim, yaymam kimsenin özelini. Anayasanın 20. maddesi özel hayatın gizliliği. Bilmiyorsan kanunları öğrenmelisin kanki. Sen bir Türk vatandaşı değil misin sanki? Yeni yeniden yazıyorum. Solmayan hayallerimle biliyorum iyi olacak. Hissediyorum bu bedende. Geldin işte gidiyorsun. Haydi selametle. Sağına soluna dikkat et. Katillere ve kalleşlere. Futbolcu olmak en büyük hayalim. Rapçi olmakmış nasibim. Kanka ne diyeyim? Kaderim ve hayalim, nasibim ve her şeyim. Boş boş konuşup durma. Kendini beğenmiş değilim.